Zorlanıyor musun? İnan bana, yalnız değilsin. Bu zorlukları nasıl basamak taşlarına çevirebileceğini anlatacağım. Öncelikle, zorlukların hayatın bir parçası olduğunu kabul et. Onlar birer engel değil, büyümek için fırsatlar. Kendine sor, bunu değiştirmek için ne yapabilirim? Sonra, duygularını yönet. Onları hisset ama kontrolü ele geçirmelerine izin verme. Konuş, yaz ya da sadece nefes al. Olumlu bir bakış açısı benimse. Zorluklara engel olarak değil, ders olarak bak. Harekete geç, küçük adımlar bile önemlidir. Problemi parçalara ayır, bir plan yap ve yardım almaktan çekinme. Esnek ol ve kendine iyi bak. Güçlü bir zihin için güçlü bir vücut gerekir. Ve son olarak, sabırlı ve azimli ol. Her zorluk seni daha da güçlendirir. Unutma, her fırtınadan sonra gökkuşağı çıkar. İlerlemeye devam et.